Su gibi, güneş gibi, rüzgar gibi, jeotermal gibi, biyokütle gibi kaynaklardan oluşturmaya gayret ediyor. Ama Türkiye'nin büyüme hızı şu anda bu kaynaklardan daha hızlı ilerliyor. Bizlere düşen görev yine Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Çevre Komisyonu Başkanımız ve Enerji Komisyonu Başkanımızla beraber çevreye rağmen değil, çevreyle beraber yürütülecek projelerin sayısını arttırmaktır. Bugün burada 1000'den daha fazla katılımcının olduğu ve rüzgar yatırımlarını özendirmeye ve geliştirmeye dönük bir toplantı yapıyoruz. Buradaki sergide ve formlarda bu konu enine boyuna gerek kamu gerekse özel sektör tarafından tartışılacak. Ben bütün katkı koyan TÜREB'in başkanı da olmak üzere Mustafa Bey'e de teşekkür ediyorum bu organizasyonlarından dolayı ve 2015 yılında Dünya Rüzgar Enerjisi ile alakalı toplantının da İstanbul'da yapılması için de bütün gayretlerini siyaset olarak, politik olarak da desteklediğimizi bir kez daha belirtmek istiyorum. Sorularınız varsa alayım arkadaşlar.
Sayın Bakanım, Fitch'in kredi notunu arttırması üzerine bir açıklamanız var mıdır?
Değerli arkadaşlar, enerji sektöründe Fitch'in açıklamasından daha önce uluslararası sermaye ve yatırımcılar Türkiye'deki gerçekleri ve enerji projelerini satın almışlardı. Tabii ki bu açıklamayı olumlu buluyoruz, gecikmiş olsa da ve yeni finansman kaynaklarının, yeni uluslararası sermayenin Türkiye'deki duyulan güvenin ve sürdürülebilir istikrarın bir teyidi olacağına inanıyoruz. Ama tekrar belirtmek istiyorum, yaklaşık 2011 yılında 4 milyar dolar civarındaki doğrudan sermayenin enerji sektörüne girmiş olması bütün bu kredilendirme kuruluşlarının verdiği öneriden daha önceydi. O yüzden reel ortamı, gerçeği takip eden bir değerlendirme olarak görüyorum. Kendileri açısından da olumlu buluyorum. Yani kredibiliteler açısından da bunu olumlu buluyorum. Başka soru?
Sayın Bakanım, Irak'ta TPAO'nun Blok 9'daki lisansının Kuveyt'e satılması gündeme gelmiş. Bu konuda ne söyleyeceksiniz?
Değerli arkadaşlar, tabii ki Merkezi Irak hükümeti yetkililerini bu kararlarını da saygıyla karşılıyoruz. Bizim orada yaklaşık 250 milyon dolarlık Kuveytli partnerlerimiz, ortaklarımızla beraber yaptığımız bir iş vardı. Toplam portföyü 5,5 milyar dolardır TPAO'nun hissesine düşen. O yüzden böyle bir kontrat devrini veya hisse devrini kendileri uygun görüyorsa bizim açımızdan da bir mahsur yok. Ama biz Irak'ın kuzeyinde de güneyinde de, doğusunda da batısında da Irak'ın normalleşmesi adına katkı koymaya devam edeceğiz. Ve eğer bizden herhangi bir talepleri olursa da buna kayıtsız kalmayacağımızı bir kez daha söylemek isterim.
Bunun temel nedeni nedir
Yani kendilerinin tercihi bir sormak lazım tabii. Ama biz bütün bunları dediğim gibi saygıyla karşılıyoruz. Alınacak her kararın, çünkü bizim Irak'ta yaptığımız, Rusya ile beraber yaptığımız, Güney Kore ile beraber yaptığımız, Kuveyt'le beraber yaptığımız farklı projeler var. O projelerden bir tanesi bu. O yüzden biz yolumuza devam ediyoruz.
Risk yönetimine noktayı koyuyoruz. Biz de yolumuza piyasa hattıyla devam edeceğiz az sonra bizden.